Mal.
Ne
Esra bakacağım, gördüm.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kaliforniya Üniversitesi'ndeyiz ve Kaliforniya Üniversitesi öğrencilerine baklava denettireceğiz. Bakalım onlar ne düşünüyor
Nuka Coffee'den alınmamış bu sefer. Baklava House.
baklava hakkında. Ne düşünecekler? I have some dessert from Turkey and I want you to taste it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay?
Okay.
Uh, it's called baklava.
Baklava.
Yes.
Baklava.
It is Turkish dessert. You wanna see that?
Yeah.
Oh, what is that?
Oh!
You're gonna taste it.
Yeah.
Niye bu kadar yükseldiler lan?
Reis büyük açtı.
I want it.
I have some fork. I prepared everything.
Mm.
Süt mü verecek? Baklava süt hesabı mı?
Oo.
Baklava.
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 Repeat after me. Bak, la,
Bak,
La, ba.
va. Perfect.
Baklava.
Wow.
This is fork.
Mm.
Oh!
That's fine, that's fine.
Mm.
Wow.
Wow.
Okay, first I will give it with my hand, okay? Open your mouth.
Yolunda.
Oh. Wow.
Benim kolam var mı?
Var. <laughs> Benim kolam var mı ne kadar tatlı bir soru amına koyayım.
<laughs> Masum değil mi? Bana da aldın mı lan? Kolalar çok iyiymiş lan. Böyle bir kola boyu var mı?
Bayağı iyi kanka.
Bir litre mi bu? Yarım litre. Mal mıyım amına koyayım? <laughs> Bir litre, evet bir litre kanka. Aynen. Ölçü birimini sikeyim senin ya.
Okay, I, I have napkin. I
Oğlum ne yaptın kıza amına koyayım? Şuna bak.
And for you as well.
Yeah, a little, a little <laughs> small size, please.
Small size, it's the smallest one. Come here, come here. Open your mouth. Open, more, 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 more.
More?
Yeah.
Uh, can I, can I?
Open. No, you can't.
No?
Oğuz ne yapıyorsun bu oğlum?
Oğuz biraz oynatıyor kızları.
Oğuz bu bölüm biraz bokunu çıkarmışsın.
Open your mouth, mouth.
I think it, <laughs> it should, should it should have been better if taste it yourself.
Mm. Mm.
Very good.
Good.
Did you like it?
Yeah.
I like it.
So delicious.
Five. Five.
Baklava.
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 Yeah.
Mm-hmm.
It's amazing, right?
Mm.
Mm, yep. I like this.
Can you say, repeat after me?
Mm-hmm.
Mualla,
Mualla,
Moana.
abla,
Abla,
Abla.
eline,
Eline,
Eline.
sağlık.
Sağlık.
You got it.
What does, what does it mean?
Yay!
Is it baklava?
Yes, how do you know?
Oh my god, I love baklava.
Really?
Yeah.
We're not that dumb
Okay, it's the
Çocuk şimdi ben Türk'üm diyormuş.
but it's it is the best baklava ever.
American.
Oh, I love baklava.
I have four.
I don't know if I need a fork.
Okay, wait.
I'm just gonna put it all on my own.
Can I just chew this?
Uh, you wanna use your hand?
Yeah, I'll use my hand.
Okay, doesn't matter.
Can we split one?
No, no, no. You can't. You can take. No problem.
Okay. I don't know if I want
Eat it?
Yeah, of course.
to.
And show your reaction.
Mm, it's so good.
<laughs> What if I don't like it?
<laughs> No, it's really good.
Okay.
Mm.
That is actually really good.
Where are you from?
Um, my family is from Argentina and Puerto Rico, but I'm from Florida.
Mm. Oh. Oh God.
Yeah, I go to I go to school here.
You speak you
Ne alaka ki anlamadım.
U C L A, right?
Yeah, and she lives here now. This is like the best.
You speak Spanish?
Uh-huh.
Arkadaşlar ablaya fat shaming yapmıyoruz. Ablaya fat shaming yapmıyoruz.
Ya.
This is like the best baklava I've ever had.
Right?
It's really good.
This really is. It's so like crunchy but moist. Like really like.
Yeah. I'm actually not joking. I don't usually like baklava.
I'm very happy that you like it. I think you tried it before, right?
Mm. Mm-hmm.
Where?
Um, I've tried it at some Greek um
Yeah.
Greek restaurant?
Baklavaki yemiş abla.
restaurant.
But you know, it's from Turkey, not from Greece.
Mm.
But if you wanna taste
Helal olsun lan sana Oğuz. Arkadaşlar Oğuz'a bir helal olsun. O yedi falan atsanıza bir şey atın.
more, Baklava House. It's nineteen forty-two Westwood.
Okay.
Got it.
It's the best baklava ever.
It really is.
It really.
We eat the whole
Leave it here. Okay.
Hmm, kız Yunan baklavası mı?
box.
Thank you.
Thank you so much. Can you repeat after me?
Mm-hmm.
Doydun mu?
Mola.
Oh my god.
Bu güzel
Bu güzel.
Bu güzel.
tat için
Tat için.
Tat için.
teşekkürler
Teşekkür.
Teşekkürler.
<laughs>
Türkiye.
Türkiye.
Seni seviyoruz Oğuz.
Seni seviyoruz. Oğuz.
Thank you so much. <laughs> Where are you from?
Canada.
Canada?
Yeah.
Oh, nice.
Oh, baklava.
Oğlum herkes biliyor, ne şovu movu kalmadı. Lahmacunu gösterdiğinde millet aklını kaybediyordu.
Everybody knows baklava.
Yeah.
Herkes baklavayı biliyor. Çok şu an gururlandım arkadaşlar. You know where does it come from?
Um, Turkey?
Güzel, güzel, güzel.
You got it.
Yeah.
Bir an ikinci şık olan Yunan'ı düşündü ama.
Cool.
Have you been there?
No.
Okay, now. You wanna use fork?
Sure.
Let me help you.
Are you from Turkey?
Yeah.
Cool. Thanks.
Help yourself.
Just go?
Yeah.
Okay.
Niye help yourself birader? Deminki kızlara...
Ha, veriyordun alttan alttan.
I don't really.
Put them all. Put them all.
Yeah. <laughs> It's good.
Have you tried before?
I have, yeah.
But it's the best thing, right? It's the best you ever tried. Please say yes.
<laughs> It is, honestly.
Have you heard about it?
No.
Baklava?
No.
You didn't? Where are you from?
Uh, Mexico.
Mexico?
Yeah.
Oh. Cool. We have fork.
Okay.
It's called baklava.
Mm-hmm.
Uh, it's Turkish dessert. So help yourself.
What does it have in it?
Uh, it's made by pastry.
Mm-hmm.
Baba biz neden İngilizce altyazı izliyoruz? Çocuk zaten İngilizce konuşuyor.
And there is walnut mm-hmm. inside of it. Yes.
Niye geçti o kız ya?
You know what is that?
Baklava, yeah.
Really?
Yeah.
Did you taste it before?
Yeah.
Where?
I don't know.
In here or Turkey? Where?
Oh, just at, I'm from Minnesota, so for, in Minnesota.
Minnesota.
So
Minnesota'nın ünlüymüş baklavası. Öz Minnesotalı kardeşler baklava.
Okay, now, but it's the best baklava. It cries if you don't eat.
<laughs>
Arkasından ağlayacak.
Good.
Huh?
It's really good.
Did you like?
Mm-hmm.
It's Turkish dessert.
It's really good.
See?
What's, um,
Oğuz kadar Türkiye P R'ı yapan birini görmedim.
Full presliyor.
The green stuff on the top.
Pistachio.
Oh, okay.
And you can keep it as a memory from me
Mm-hmm.
as well. You want more?
No, I think I'm good with this one.
Really? Okay. What's your name?
Sylvia.
Sylvia?
Sylvia.
Sylvia.
Yeah.
Nice to meet you.
What's your name?
Oğuz.
Rose?
Oğuz. O G U Z.
O G U Z.
O G U Z man.
And wait, I can help you more with this plate.
Sevdi.
Can I get it?
Yes.
What are you doing your assignment?
What?
You doing your assignment?
Oh, Yeah. Yeah, I'm just reading.
Which major you study?
Um, public health.
Public health?
Mm-hmm.
That's
Neco.
Ne?
N E C O. N E C O.
Nice. So, yeah, taste it and tell us what you think about it.
Yeah. Okay.
You need knife?
Yeah, maybe. Maybe that's a good idea. Then I can get all the little layers I want.
Yeah, okay.
Erkek be. Hareketi gördün mü reis?
Yeah, okay.
Görmüyorum.
Thank you.
Salt?
Is that a thing you put on baklava?
No.
<laughs> I don't know. I'd have probably done it.
Her türlü.
Okay.
Small. Take them all.
Oh, that's really good.
Yeah.
This is really flaky.
Adela.
Huh?
Adela.
Adela?
Ha?
Oh. ¿Cómo estás?
<laughs> You have good Spanish.
Yo hablo español.
Oh, really?
Sí.
Mm-hmm.
Vay.
También. Lionel Messi.
Oh, that's he's Argentina.
Piqué. Barcelona.
He's from Argentina.
Barcelona.
Mm-hmm.
Madrid.
Mm-hmm.
Kız taşak geçtiğini anlamadı. Hani
İlk başta anlamadım ama şu an yakaladı bence.
bence yakalamadı hala.
Bozmuyor diye düşünüyorum.
Hala yakalamadı.
Ne diyorsun?
Uh, La mierda. Uh, it's dirty words.
<laughs> That's a bad that's a bad word.
<laughs> I'm sorry. I'm sorry. I couldn't keep myself. Okay.
Well, thank you.
You want water?
Do I want water? I have some.
Kızı besliyormuş gibi değil mi?
Yeah, we don't have water.
Buna böyle daha bir sevecen yaklaşıyor.
Okay, thank you so much for your helping.
Yeah.
Nice to meet you.
Well, thank you for the baklava. It was really good.
Yeah, thank you. You're welcome. Have you tasted before?
Um,
Baba bu bizim vegan kız değil mi?
Ne oluyor ya?
Lahmacun videosundaki. Çiğ köfte, çiğ köfte, çiğ köfte.
Bir şey fikrim, izlemedim.
O sandım biliyor musun? Değil galiba.
I think no. Where are you from?
no, not really. I'm from Boston, Massachusetts.
Oh, Massachusetts?
Yeah.
Cool. Gözleri çok güzelmiş.
<laughs> Bize bakması peki.
Kız da tutuldu. Ne diyor bu amına koyayım?
Ne oluyor ya?
I'm sure you're gonna like it.
Okay. I'll trust you.
Kıza söylesene oğlum.
Trust me.
Ne olacak ki?
What's your name?
Yani.
Alina?
Ne olacak yani?
Gözlerin güzeldi ama.
Alina. I'm also nice to meet you.
Nice to meet you too.
Kasıntı bir muhabbet var ama aralarında.
You want me to help you?
Um, you mean you can serve me a piece?
Wait. Of course. This is, you know, where does it come from?
Is this uh okay.
I'm gonna make it.
<laughs>
Ne oluyor ya?
Reis beğendiğine yediriyor. Beğendiğine yediriyor.
Mm.
Did you like it?
That is. That's pretty good. Okay.
Okay, help yourself. You can help yourself for the rest.
Mm-hmm.
Ne oluyor?
Balaclava, eh?
Baklava, you know it?
Yeah, it's very,
Teyzeye de yedirsene amına.
Teyze.
very sweet.
Yes.
Mm-hmm.
Seni
Seni
seviyorum.
Seviyorum.
Oğuz.
Oğuz.
Ben de.
Big piece. <laughs> You don't expect me to eat it all in
Kendi sevgisini
<laughs>
one, eh?
kendi yarattı.
<laughs>
No, enough to just enough to taste.
Mm-hmm.
Eline
Eline
Sağlık mualla teyze.
Ha.
sağlık.
Sağlık.
Mualla.
Mualla.
Abla.
Abla.
Hı.
Thank you so much.
Okay.
See you later.
Okay. Thank you for the free baklava.
I'm gonna be around here.
Kız da bedava baklavanın şeyini tutuyor.
Mm. It's very good.
Did you like it?
Yeah. It's not as sweet as I expected.
As you expect, yeah.
And I love the the nuts
Walnut.
Nasıl değil beklediğin kadar şekerli ya. Baklava kadar şekerli bir tatlı var mı amına koyayım?
and the honey taste. Um, it it's all it also looks looks very nice.
Yeah. Can you keep it for me? I'm gonna give a fork for you.
What is this though? <laughs>
Evet, baklavayı ilk defa gördüğünü buradan anlayabiliyoruz.
Saracak saracak.
So I'm explaining something. I found more, bro.
What is this for?
Gerçekten tam bir Türk ya. Yani hani hiç hiç şey yapmıyor. Falsosu yok Türklüğe dair.
Wait, I'm gonna serve you, of course. Where are you from?
I am from, well, my parents are from Mexico, so I'm Mexican.
So have you, you didn't try it before, I can
Harbiden Fatih Yasin kendini bu kadar izlememiştir yani.
No, I, I, yeah, I haven't um tried this before.
see from your eyes.
Is this like Italian?
No, Turkish.
İtalyan baklavası var mı?
It's Turkish dessert. It's the best baklava ever in L A. You're gonna fall in love with this dessert after you taste it, don't worry. I'm gonna give you address. Okay, taste it.
I don't know if I should <laughs> trust you, but I'm just gonna do this anyway.
Trust me.
I don't know why.
Trust me. Look.
İstemiyorsan yeme. Manyağa bak.
What, what is?
That looks so delicious. Look at
Bir daha da rüyanda görürsün baklavayı. Nereden bulacaksın orada yani?
Harbi amına koyayım. Meksika'da ne baklavası?
the look at the cameraman. It's look at that more.
<clears throat> Hmm.
Just ate five today.
Oh, oh, okay. You want baklava? Why are you why are you just handing out baklava?
Huh?
Why are you just dispersing baklava?
It's for our assignment.
Oh.
Ne oluyor ya?
Kızı nasıl dodge'ladığını gördün mü? Ya hadi sus amına koyayım der ya bak. Ödev için ödev için diyor bak.
Are you? Why are you just handing out baklava?
Huh?
Why are you just dispersing baklava?
Ha?
It's for our assignment.
Oh.
Çok iyi olmuş.
Why? <laughs> Get a little piece and taste it.
Pis pis bir şaka. Pis bir şaka.
Ya Oğuz okulun piçi bu arada. <laughs> Sağda solda dolaşıp millete tutuluyor sürekli. Ve bir şeyler yediriyor. Bütün U C L A'yı doyurdu adam. Bak Odisever de yazmış.
This piece that I cut right here.
Bir baklavayı tadamadı ya. It's very small.
It is. Well, I'm scared. What if what if I don't?
There is not, there is no poison. Taste it.
It's actually really good.
I know.
Mm-hmm.
Right?
Yeah.
Actually.
You like it?
Yeah, I like it.
Okay.
Ya I like itse niye elinle kıy...
Sonra gitmeden önceki tutulması çok iyi değil mi?
You like it?
Yeah, I like it.
Okay.
<laughs>
Thank you so much.
Sorry, I wish I could have tried it. Goodbye.
Yeah, it's really good.
Thank
Abla beğendiysen niye kıyıyorsun çatalla? Atsana ağzına.
Ben, ben bu kıza çok tutuldum Efe.
O çatalla kıyma hareketi var ya yemeği.
Hı.
Yemeyeceksin ama yemiş gibi gösterme. <laughs> Kıyıyor böyle baklavayı.
you so much. Say hi to Turkey.
Hi, Turkey. <laughs>
Say we love you, Turkey.
We love you, Turkey.
Hadi bak.
Eliyle yedirmezse hiçbir şey bilmiyorum. İzliyorsun.
Elini de kız almış yiyor ama.
Aa.
Tabii tabii. Hastası çıktı.
Kız herhalde mesafeli.
Aynen.
How did you find it?
Manyak.
Yeah?
Mm-hmm.
Çocuğu Oğuz'u saldı kız.
Oh, that's really good.
Yeah, it's Turkish dessert.
Oğlum kız biliyor. Ters yiyor amına.
Thank you.
Fark ettim. Daha önce yemiş kesin.
<laughs>
<laughs> See you. Thank you so much.
Thank you.
Do you do that in Lebanon?
Kız sipariş vermiş gibi yemiyor mu?
Really?
<laughs> Evet. Adam biraz daha şey diyor. Ya bir siktir git artık amına koyayım. <laughs> Ne tutuyorsun beni?
Harbi amına.
Baklava yiyorum işte.
Geldim başımda bekliyorsun.
Anıl T V Bip ve Pofuduk Ayı'ya birer abonelik hediye etmiş. Anılcım teşekkür ederim giftlerin için.
Arkadaşlarımız da aramıza hoş geldiler. Ee, Anıl'ın giftleriyle beraber yedi yüz dokuz aboneye ulaştık.
Ne diyorsun ya?
Valla.
Süper.
Devam ki. Hız kesmeyelim. Çağla. Afiyet olsun Efe'cim, iyi yayınlar. Severek izlemeye devam demiş. Teşekkür ederim Çağla'cığım. Hoş geldin. Peki Oğuz'un videoyu sanki zorunluluktan çekiyormuş gibi davranması. Bir de o var, evet.
Which one is better?
I'm sure it like originated in Turkey, but
Uh, which one is better?
they serve it. This <laughs> one probably.
Kız Lübnanlıymış.
Ne diyorsun ya?
Bir Lübnanlı havası var ama ablada.
Öyle mi? Ben pek bilmiyorum Lübnan'ı.
This one?
Yeah.
Thank you.
Ne oluyor?
Yeah, this is...
It's not poison,
Elle yedirmelik iyilik arıyordu uzun zamandır. Sonunda buldu.
Bulundu bulundu ama
right?
No, there is no poison, don't worry.
kadın direkt zehir mi oluyor?
Okay.
So it's baklava.
Yeah, I know it.
You know baklava?
Yes.
Oh, where are you from?
Yes. I'm from Germany.
Germany.
Yeah.
Oh, which part?
Stuttgart, South.
I'm from Turkey.
Nice.
Nice to meet you.
I'm Lena.
Oğuz.
Horse?
Yeah.
Nice to meet you.
Sanırım aşık oldum. But it's best in the L A.
Nice. Should I hold it?
Yes, sure, you can.
Çok seri düşünüyorum.
Uh,
I'm gonna steal it and run away.
Bizim gibi.
<laughs>
you can get rest of it. Because you already made taste some people. It's just rest some.
Okay, yeah, I see. <laughs>
I'm gonna serve for you.
Thank you. That's so nice.
Sen de çok nice'sın. Sen de çok nice'sın. Bunu denedikten sonra baklavaya ya da bana aşık olacak.
Thank you.
Ne demek? Her zaman.
Niye eliyle yedirme teklifinde bulunmadı? Çok şaşırtıcı değil mi?
Biraz biraz çekindi bence. Buna öyle şeylikler yapamıyor.
Berkcan mı burada? Dur Discord'a girelim madem. Madem ike. Discord'a girelim. Mea.